Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki ayrı Excel dosyasını, iki ayrı Excel sayfasını yan yana görüntülenmesini ve aşağı doğru kayarak kontrol edilmesini göstermek istiyorum. Dosyalarımdan biri açık, diğerini de açıyorum. Kitap üç diye bir dosya diyelim. Şimdi tekrar diğer dosyama geçeyim. Kitap dörtte onun adı. Şimdi bakın burada görünüm view menüsünde yan yana görüntüle diye bir şey var. Side by side view'dan e, görüntüledim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada e, buradan gidip görünümden onları yerleştirmeyi e, yapmamız lazım. Görünümüne gidelim. Tümüne yerleştir, dikey yerleştir gibi bir düzenleme yaptıktan sonra istediğimiz şekilde yerleştirebiliriz. Şimdi artık e, aşağı doğru kayacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru kaydıkça mouse'la buradan da kayıyor. on yedinci yirminci satıra geldim. Şöyle baktığımda burada da farklı bir şey olduğunu görüyorum. Görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru indim indim. E, Muslu Limited'e geldi. Orada muslu ama şuradan bakın itibaren kayma var. Onu fark ettim. Yani burada amaç iki dosya acaba bu burada bitiyor, o devam ediyor. Demek ki satır satır kontrol etmek istediğinizde iki listeyi kullanabileceğiniz bir ne diyelim Excel'in imkanı.